Merhabalar arkadaşlar, Hızlı ve Sağlıklı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere en basit kolay şekliyle ekşi mayanın yapılışını göstereceğim. O zaman başlayalım. Evet, bize gerekecek olanlar sadece elli gram un ve su. Önce elli gram unumuzu ekliyoruz. Biz yirmi beş gram çavdar ve yirmi beş gram tam buğday unu kullanacağız. Siz sadece çavdar ya da sadece tam buğday unu kullanabilirsiniz. En kolay çavdar unundan elde ediliyor mayamız. Şimdi de elli gram suyumuzu ekliyoruz. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar oluyor. Kaşığımızla iyice karıştırıyoruz. Böyle bir kıvama gelecek. Bu ekşi mayadan birçok farklı çeşit ekmek yapabilirsiniz. Tabii ki kullandığınız un çeşidine göre değişir. Buradaki ekşi maya miktarı bir kilo un içindir. bir kilo undan iki orta boylu ekmek ya da üç küçük boylu ekmek yapabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra kapağımızı sıkıca kapatmadan mayamızı sıcak bir ortama alacağız yirmi dört saat için. Evet, yirmi dört saat geçti. Mayamızın nasıl kabardığını görüyorsunuz. Neredeyse iki katına çıktı. Şimdi besleme işlemini yapacağız. Aynı ölçüyle devam ediyoruz. Yani elli gram un ve elli gram su. Biz yine yirmi beş gram çavdar ve yirmi beş gram tam buğday unu kullandık. Bizim için önemli olan gramını tutturmak. Yani elli gram elli gram gidiyoruz. İşlemlere aynı kapta devam ediyoruz. Daha sonra mayamızın hacmi büyüdükçe büyük bir kaba alacağız.
Mayamız da böyle oldu. Ekşi maya ile ilgili merak ettiğiniz sorular varsa aşağıya yazabilirsiniz. Kesinlikle cevap vermeye çalışacağız. Evet, bu arada da mayamızı iyice karıştırıyoruz, yediriyoruz. Evet, son günümüze geldik. Mayamız da böyle oldu. Aynı işlemleri yapıyoruz. Unumuzu da suyumuzu da ekledik. elli gram elli gram. Biz yine yirmi beş gram çavdar, yirmi beş gram tam buğday unu kullandık. Ve biraz su. Yine karıştırıyoruz mayamızı. Gördüğünüz gibi artık hacim olarak da büyüdü. Bundan sonra yine sıcak bir ortamda yirmi dört saat daha bekletiyoruz mayamızı ve mayamız hazır. Artık bu mayadan böyle güzel ekmekler yapabilirsiniz. Örnekte verildiği gibi. Bu bizim yaptıklarımızdan örnekler. Ekşi maya ekmek tarifinin linkini koyacağım aşağıda. Yine bizim kanalımızda var. Bakabilirsiniz. Böyle kolay tarifler için bize abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sizi diğer videomuza bekliyoruz.